Bu resim geçenlerde anlatmıştım. Yeni yıl akşamında konfetileri fırlattığım, birçok kişinin içki hesabını ödediğim günkü resim. Yüzümde de yüzüme yapışan konfetiler var. Dikkatli bakıldığı zaman vücuduma yapışmış. Sürekli dans ediyorum. Zaten gömleğin rengi değişmiş, terli. Dans etmekten terli. O güne ait, o yeni yıl akşamına ait bir resim bu. Facebook benim 2000 valla 5, 2006'dan beri kullanıyorum Facebook. Artık kullanmıyorum. Açık tutmamın sebebi de iki sebebi var. Bir, bu resimlerin hepsi Facebook'ta ben günü gününe yayınladım. Yani bu akşam eğleniyoruz, ertesi gün yayınlıyorum. Herkes mutlu yani. O resimlerini gören kişiler mutlu. Bunun yani tutup da bir kişi benim burada resmimi neden kullanıyorsun diyemez. Çünkü o resimler zaten Facebook'ta, benim Facebook sayfamda yıllar önce günü gününe. Yani bu kızla hangi gün dans ettiysem ertesi günü Facebook'ta görüntülenmiş vaziyette. Yani bunların hepsinin delili var Facebook üzerinden. İkinci Facebook'u yani kapatmamamın sebebi yabancı arkadaşlar gittiğim yerlerde temas kuruyorlar benimle. İyi de oluyor. Yardımcı oluyorlar. Bilgi veriyorlar. Bu şekilde yabancılarla temasımdan dolayı Facebook'u kapatmadım. Fakat pek kullanmıyorum. Yaklaşık 400 küsür tane benim orada arkadaşım vardı. Birebir tanıdığım insanlar, yabancılar da birebir temas ettiğim insanlar bu LastPass'tan dolayı. 20 tane falan vardır tanımadığım. Onlar da Yani güzellik katan model oluyor. Yani hakikaten güzel kızlar. 20 tane de öyle vardı tanımadığım. Türklerden yaklaşık 100 civarında arkadaşım vardı. 3 kişisini tanımam. Onlar bana bu Facebook üzerinden iletişim olmuş. Onun haricinde herkes arkadaşım. Yaklaşık en azı 20-30 senelik arkadaşım. Fakat Türkler için söylüyorum. Ya ben fikir, düşüncelerimi yazarım. Sürekli olarak düşüncelerimi yazarım. Yani tutup bir yerdeki paylaşmam yani. Kendime ait olsun isterim. Şimdi Türkiye'de fikir söylediğin zaman risktir. Her zaman risktir. Hep risktir yani. Bir şey söylediğin zaman halkı kin ve düşmanlığa diye başlarlar. Yani üzerine yaftalarlar. Düşüncemi söylüyorum. Bu 100 kişiden 2 ya da 3 kişisi fikrime katıldığını gösterir. Öbür geri kalan 95 kişinin hiç alakası, hiç ilgilenmezler. Hiçbir şeyle ilgilenmezler. Sanki bankada hesap açtırmış gibi kendilerini kaydettiriyorlar. Ondan sonra da hiç öyle bakıyorlar. Ben aslında siktir etmek istiyorum. Orada kim olursa olsun. Çünkü bu sosyal ağ iletişimdir. İnsanların birbirine iletişimidir. Ben çok şey öğrendim. Bu Facebook üzerinden, Instagram üzerinden, TikTok üzerinden, hele YouTube'dan. Hayatım YouTube zaten. Bu YouTube sayesinde bu videoları çekenlerden Allah razı olsun. Geneli yabancı. Türklerden de dürüst, yani tertemiz başlayan, yani efendi gibi, bak, kızı erkeği için söylüyorum. Kadınlardan da var tertemiz YouTube çeken. Habercileri söylemiyorum. Haber yapanların, onların görevi. Yani gidip gezip de gittiği yerler hakkında bilgi verenlerin, yani şımarmadan düzgün çekeni çok sayılıdır yani. Hemen başlıyorlar cıvımaya.
Cıvıklık yani, şımarıklık. Yani bak ben buraya geldiğim gibisine. Kadında da erkeğinde de onun için %95'i bir yerden sonra seyredilmiyor. Bilmiyorum, benim belki karakterim öyle. Ondan sonra hani izlemek istiyorum, merak ediyorum, bakıyorum. Önce düzgün başlıyor. Efendi gibi başlıyor. Ondan sonra cıvımalar başlıyor. Kadında da erkekte de genellikle. Hani bak ben buraya geldim, siz gelemezsiniz. Öyle söylemiyor da bu cıvımalar öyle yani. Gene de tek tük bulabiliyorum yani. Türklerden de düzgün video çeken. Ama yabancılar da başladığı gibi bitiriyor adam. Yani nasıl başlıyorsa genellikle kadını da erkeği de. Şimdi şaka yapmak başka, mutlu olmak başka. Ben asık suratla kimseye video çek demiyorum. Mutlu olmak ayrı, şımarmak ayrı. Cıvıklık ayrı yani. Yoksa tabii ki güle güle mutlu bir vaziyette videosunu tabii ki çeker. Ona ben bir şey söylemiyorum. Onun mutluluğu bana da geçer. Enerjisi bana da geçer. Ben de mutlu olurum yani. Neden asık suratlı bir video izleyeyim ki? Neşeli bir. O neşe ayrı, cıvıklık ayrı, şımarıklık ayrı. Neyse yani sosyal medyadan ben çok şey öğrendim. Hala da öğrenmeye devam ediyorum. Bu Facebook'ta da aslında yani çoğu kişi böyle devre dışı bırakmak istiyorum ama diyecekler ki bak işte götü kalktı gitti diye. Onun için kimseyi atamadığım için kapatamıyorum da. Kapatmamamın sebebi işte bu resimleri ben daha önce o Facebook'ta kullandım. Hani kimse bana bu resimleri kullanıyorsun diyemez. Zaten Facebook'ta yıllar önce günü gününe var. Hangi gün yani beraber zaman geçirmişiz diye bütün Facebook'ta bu resimlerin çoğu var. Ondan dolayı da Facebook'u açık tutuyorum bundan dolayı. Gittiğim yerlerde de hala karşılaşıyoruz arkadaşlarla. Tabii o zaman gittiğim zaman Facebook'a koyuyorum işte. Diyorum ki ben Kolombiya'dayım dediğim zaman Kolombiyalı birisi işte karşılık veriyor. Oradan arkadaşım yani veya işte diyelim Meksika'dayım. Meksika'dan birisi karşılık veriyor. Yardımcı oluyor yani. Geliyor, buluşuyoruz falan. Bundan dolayı da yani bu Facebook'ta hesap açtırma bankada hesap açtırmaya benzemiyor. Yani madem sosyal Sanal sosyal ortama giriyorsun. Fikrini söyleyeceksin en azından. Dinliyorsan varlığını göstereceksin. Ya da çekeceksin oradan. Çekip çıkıp gideceksin. Madem yoksun, şey yapmıyorsun. Ondan sonra meşgul etmeyeceksin. <laughs> Facebook'tan bu kadar.